Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. TYT AYT tarzı bir soru bir çözüm konseptimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden sorumuza bakalım. Bu sorumuzda bir ABC üçgeninde AC doğrusu BC doğrusu dik ve BAC açısı 39 derecedir. Üçgenin dışında ve BC doğrusu üzerinde BC eşit CD olacak şekilde bir D noktası alınıyor. E, AB doğru parçası elemanı ve AB eşit ED olmak üzere ED doğru parçası çiziliyor. ED doğru parçası AC doğru parçasının F noktasına kestiğine göre CFD açısı kaç derecedir? Arkadaşlar söylenenleri yapalım. Bakın soruda AC doğrusu BC doğrusuna dik. BAC açısı 39 derece olarak verilmiş. Üçgenin dışında BC doğrusu üzerinde bir D noktası işaretleyelim. Bu durumda BC CD'ye eşit. AB üzerinde bir E noktası işaretleyelim. ED'yi çizelim. ED ile AC'nin kesiştiği nokta F olsun. Bizden istenen DFC açısı. Burayı X dedik. Arkadaşlar bu soruda A ile D'yi birleştirdiğinizde oluşan DAB üçgeninde AC hem yükseklik hem kenarortay. Dolayısıyla DAB üçgeni ikizkenar üçgen olur. AC aynı zamanda açıortay olur. 39 ise şu açıda 39 olur. Soruda AB'nin ED eşit olduğu söylenmişti. AB ED eşit. DAB ikizkenar üçgende AB AD eşit olur. Dolayısıyla DAE üçgeni ikizkenar üçgen olur. Bakın şu açı 78 iken şu taban açısı 78 olur. 78, 78, 156. Bu durumda tepe açısı 24 derece olur. DAF üçgeninde bakın şu açı ile şu açının toplamı şu açı eşit. İki iç açının toplamı bir dış açı eşitliğinden dolayı arkadaşlar X açısı 24 artı 39'dan 63 derece olur. Bu durumda doğru cevap A seçeneği.